Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden MyTeam serüvenimize devam ediyoruz. Bu hafta sonu Monaco Grand Prix'si için sizlerle birlikte olacağız gördüğünüz üzere ve Monaco Grand Prix'si öncesi gelen güncellemeleri görüyorsunuz. Parçalar üretimde, gelen giden her şey şu an için arkada dönüyor. Biz de bu arada hala kanala abone olmadıysanız kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoların devamının hızlı bir şekilde gelmesi için videoları beğenip yorum atmayı unutmayalım. Görüyorsunuz motor parçalarımızda aslında biraz aşınma mevcut ama Monaco Grand Prix'sinde en azından bunu minimum seviyede hissedebileceğimiz için bir yarış daha özellikle Opmer'in motorlarını burada çok fazla kullanmamayı tercih ediyoruz. Gelen güncellemeleri de araca gördüğünüz üzere Opmer'e takabildiklerimizin hepsini taktık. 9 güncellemesi var şu anda. Tabii ki de Zack O'Sullivan şu an için çok önemli değil ama biz burada Opmer'e ağırlık verdiğimiz için Opmer'e gelen güncellemeleri takmış bulunmaktayız. Aero şasi, motor kısmına gelen güncellemeler devam ediyor.
Now, if you ask anyone who's raced here, they'll tell you nowhere in the world is more important to get a high qualifying position than here on the windy, chicaney, challenging streets of Monaco.
Yavaş yavaş sezonun ilerleyen kısmına doğru araç gelişmeye devam ediyor ve sıralama seansına geçiş yaparken arkadaşlar görüyorsunuz şu anda yağmur mevcut. Bakalım yağmurlu bir seansta neler yapacağız hep birlikte izleyip göreceğiz.
We're about to set the grid for tomorrow's race, but potentially for the end of the race too. So welcome along, everyone, to the Monaco Grand Prix qualifying.
Şu anda hızlı bir şekilde ilerliyoruz gördüğünüz üzere. Yağmur iyiden iyi azalmış vaziyette. Biraz pisti takip ettik birlikte. Şimdi artık son iki viraj. Anthony News'ü geride bırakacağız. 5 dakika kala şu anda pist iyiden iyiye kuruyor. Yapay zeka bir daha piste çıkacak mı? O biraz soru işareti bizim için, bakalım. Çizgiye doğru geliyoruz ve 1.23.629 üstte turlar atmaya devam edeceğiz. Gördüğünüz üzere bir tur daha atmıştık. 22.6'ya geldik ve bu seanstaki son turumuzu atıyoruz. Yapay zeka da bizimle beraber turluyor. Pist artık tamamen kurudu. Bir kez daha artık son iki virajı geride bırakıyoruz. Anthony News'ü geride bırakırken son virajı döndük. RS7 açıyoruz. 37 saniye var seansın tamamlanmasına ve 1.21.6 ile seans tamamlıyoruz. Ufak da bir duvara öpücük attık Max Verstappen'in 2023 yılında attığı turu gibi biraz enteresan bir iş oldu orada gördüğünüz üzere. Biraz kendimizi zora soktuk. Az kalsın temasla hasar alabilirdik ama tabii seans tamamlandı artık. Gördüğünüz üzere o yüzden çok da bir problem yok ve elenenler arasında bir sürpriz yok. Bir sonraki seansa doğru geçişimizi yapıyoruz. Pist tamamen kurudu. Q2 seansındayız. Bakalım tek tur atacağız her zaman gibi hata yapmadan turu birleştirmemiz gerekiyor.
Right, that's us down into P16 now.
Bakalım bu tur bizi kaçıncı sıraya taşıyacak. Yani Monaco bundan önceki oyunlarda bildiğiniz üzere benim eski serilerimi takip edenler varsa zaten yapay zekaya göre bizim kat kat daha hızlı olduğumuz pistlerden bir tanesi. Çok absürt yarışlar var arada. Bizim kendimizin hata yaptığı eski kariyerlerimizi hatırlarsanız. Duvara temas ettiğimiz yarışlar var, motor patlattığımız yarışlar var, kaza yapılan yarışlar var. Var da var, hatta son sıradan başlayıp kazanmış olduğumuz yarış bile var. Hatırlarsanız bir ara sadece Last First denemesi yapıyorduk kariyerimizin bir tanesinde. Ama bildiğiniz üzere yani Last First bile gelip atılabilen bir pist ve iki pist zorunluluğu var. Bizim için bir avantaj tabii ki de bu. Özellikle Monaco gibi pistte sezonun başında yaşadığımız puan kayıplarını düşünürsek burada telafi edebilme ihtimalimiz çok yüksek. Max Verstappen'in hatalı bir hafta sonu geçirmesini bekleyeceğiz. Biz de herhangi bir olumsuzluk yaşanmadığı takdirde rahat bir galibiyete ulaşmak istiyoruz. Bunun için sıralama seansı çok kritik. Gördüğünüz üzere şu anda ikinci sektörü geride bırakıyoruz. 1,5 saniye kadar Carlos Sainz'dan daha hızlıyız şu anda. Sol üstteki zaman deltasını okuduğum zaman son iki virajı geride bırakacağız. Laraskas'ı geçtik. Anthony Öz'ü geride bıraktık. DRS de açıldı. Yağmurdan sonra çizgiye doğru geliyoruz. 1.10.922 ile beraber Q2 seansını lider tamamlamayı garanti altına alıyoruz. Sürpriz elenen var mı diye bakıyorum. Kimi Antonelli sayabiliriz belki burada. Kimi Antonelli sürpriz elenenler arasında ve Q3 seansındayız. Bir turu gelin hep beraber sessiz bir şekilde motor sesiyle birlikte takip edelim. Ondan sonra gerisini yorumlayalım. DRS'yi de açıyoruz. Çok temiz olmayan bir tur olsa da bu tur Şu anda gördüğünüz üzere 1.10.643 ile beraber bizi pole pozisyonuna taşımayı yetti. Yani birazcık fazla risk almak istemedik açıkçası.
With qualifying wrapped up now, we have our grid line up for the big race tomorrow.
Zaten tek tur olarak çok hızlıydık. Ufak tefek de duvara temas ettikten sonra birazcık daha kontrollü bir şekilde gitmek istedim.
Be sure to join us then for what will no doubt be a fantastic...
Son iki virajda bir hatamız var Larascas'ın girişinde, o yüzden çok da problem değil. Yani Monaco'da daha iyi turlarım tabii ki de oldu ama şu an için baktığımız zaman bize pole'ü kazandırmaya yetti.
Formula One returns to Monte Carlo once again today, home to the world-famous Monte Carlo Casino that first opened in 1863.
Hava kapalı ama herhangi bir yağmur beklentisi yok. Bildiğiniz üzere bu sene 2025 yılında en az özellikle Monaco'da iki pit stop yapılması kararlaştırılmıştı.
And of course, a certain road race first held in 1929.
Bakalım bu karar önümüzdeki yıllara da sirayet edecek mi?
There's no greater an occasion, no more valuable a win than the Monaco Grand Prix.
Hatta belki de direkt komple bütün yarışlarda iki pit stop zorunluluğu konuşuluyor umarım. Öyle bir şey olmaz ama Monaco için farklı şeyler deneniyor.
We're on the French Riviera once more this weekend at the 2-mile-long Circuit de Monaco.
Bakalım 2026 yılında yapılacak mı bilmiyoruz tabii ki de.
The cars will climb around 40 meters up the hill, past the casino, and then descend towards the harbour through Sector 2.
Ve 3.3 km uzunluğunda 19 virajdan oluşan takvimin en kısa pistindeyiz gördüğünüz üzere. Yükseklik farkı olarak da çok fazla yükseklik farkı aslında pistin yapısına göre var.
It's a very short run from pole position to the first of 19 corners. And don't expect to see much overtaking here today.
Tabii ki de Belçika en yükseklik farkına sahip olan pist bildiğiniz üzere. Ama burada bir yükseklik farkının olduğunu, en azından şehir için olduğunu söyleyebiliriz ve grid'e beraber bakıyoruz.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race.
Monaco'da, Monte Carlo'da bakalım pole pozisyondayız, yanımızda Max Verstappen.
Jarno Opmeer put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P2.
0.6 saniye fark yedi bizim hatalı turumuza rağmen. Dediğim gibi yapay zekanın tek tur performansı. Özellikle Monaco'da tempo olarak da genel olarak bütün oyunlarda bunu görüyoruz.
Looking at the rest of today's grid, we have Russell, Piastri, Lando Norris, and Leclerc, Hamilton, Ocon, Gasly, and Fernando Alonso, Hadjar, Bearman, Nico Hulkenberg, and Sainz, Tsunoda, Antonelli, Franco Colapinto, and Alex Albon, Bortoleto, Stroll, Lawson, and Zak O'Sullivan rounds off the grid.
Biz daha hızlıyız. 3. sırada Russell, 4. sırada Piastri var, 5. sırada Norris, 6 Leclerc, 7. sırada Lewis Hamilton, 8 Ocon, 9. sırada Gasly, 10 Fernando Alonso, 11. sırada Isack Hadjar, 12 Bearman, 13. sırada Hülkenberg, 14 Carlos Sainz, 15. sırada Yuki Tsunoda, 16 Andrea Kimi Antonelli, 17 Colapinto, 18 Albon, 19. sırada Bortoleto, 20 Stroll, 21. sırada Lawson ve takım arkadaşımız Zak O'Sullivan da son sırada kendisi motor cezası almış vaziyette.
With preparations almost complete, let's head down to the track.
Bizim de motorumuz aşınma seviyesinde ama biz birazcık daha kontrol edilebilir durumdayız. O yüzden Monaco için risk almadık ve aynı motorla yarışa başlayacağız.
And alongside me today, a man who I'm always pleased to see join me in the commentary box, Anthony Davis.
Bakalım nasıl bir yarış olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz.
I know what we've got to do before the start of today's race, but what about our driver?
Yarışta biraz sohbet ederiz. Bildiğiniz üzere Monaco genel olarak sıkıcı bir yarış olacak ama bakalım nasıl bir start olacak, hep birlikte görelim. Çift pit stop, sert lastiklere başlayıp orta hamurlara geçmek istiyoruz.
Let's try and bring some points home today.
15. turda oyun bizi pite çağırıyor. Bakalım tempoya göre erken veya geçe pite girebiliriz. Yakıtımızı ayarladık ve artık her şey hazır. 5 kırmızı ışık artık Monaco Monte Carlo caddelerinde Jan Opmer'le birlikte pole pozisyonundan start alıyoruz. Monaco'da 5 kırmızı ışık sönüyor ve yarışa başlıyoruz. Muazzam bir start almayı başardık bu arada gördüğünüz üzere. George Russell şu anda Max Verstappen'i geçmek üzere ve evet, George Russell Max Verstappen'i geride bıraktı ve ikinci sıraya aldı.
Okay, we're monitoring some wear on the internal combustion engine. Be aware that we're going to start to see a loss of power.
Bizim için kritik Max Verstappen'in yarışın devamında Russell'ı geçemeyeceğini düşünebiliriz belki ki ikisi de aynı lastikle başlamışlar, aynı stratejiyi izliyorlar. Burada Verstappen bir sıra kaybetti startta. Bu arada Mark'ı dinlediyseniz hemen motor aşınmasından bahsetti. Motor aşınmasının genelde arkadaşlar şöyle bir durumu söz konusu oynuyor. %1-2, maksimum %3 kadar düzlük. Yani genel olarak çekiş, motor gücü anlamında bir %3'e varıyordur belki en fazla aşınma seviyesinde güç kaybı.
Tabii ki top speed ve viraj giriş çıkışlarındaki çekişten bahsediyorum. Yani Monaco için kabul edilebilir bir limit. Bakalım elimizden geldiğince problem yaşamadan ilerlemek istiyoruz. Ya da tek turda çok problem yaşamadığınızı gördünüz. Rahat bir yarış çıkartmamız gerekiyor. Hata yapmamamız gerekiyor. Yeni sette ilk defa özellikle Monaco oynuyorum. Ben birazcık zorlanabileceğimi düşünmüştüm ama birazcık da özellikle hızlı virajlarda kendimi daha rahat hissettim. Bu beni çok tatmin etti açıkçası. Gerçekten Monaco'nun da yani sürmesi çok keyifli bir pist ama izlemek açısından ben de katılıyorum size, gerçekten inanılmaz derecede sıkıcı bir yarış oluyor.
Okay, DRS is now available.
Umarım araçlar daha da küçülür. Yani 2026'da çok da küçüldüğü söylenemez ama en azından farklı şeyler denerlerse memnun oluruz. Net bir şekilde ilk turda bakın 2,5 saniye farkı hemen açmayı başardık. İkinci turun ilk sektörünün sonuna doğru gelinirken
Okay, stand by. We see a problem our end and we're looking into it.
bu arada Mark bir problem olduğunu söyledi şu anda. Mark bir problem olduğunu söyledi. Umarım ki aklımızın ucuna gelen başımıza gelmez diyelim. Şu anda Portier'e doğru ilerliyoruz. Hala bir bilgi yok Mark'tan. Devam ediyoruz şu anda. Motorla alakalı bir gelişme olacak bir problem mevcut.
We're looking at some imminent gearbox issues, I'm afraid. Watch out for jams and missed gears.
Evet, şu an için bir vites kutusu arızası var. Kayıp vitesler veya vites geçişlerinde problem olabileceğini söyledi bizlere Mark. Bakalım ne kadar dezavantajlı duruma düşeceğiz bu vites kutusu arızasından sonra. Şu an için kayıp vitesi arıyorum aslında. Var dedi çünkü kayıp vites. Acaba hangisi diye bakacağım. 6 vitese kadar problem göremedik. Biri kullanmıyoruz burada zaten. Şimdi start virajına doğru çıkıyoruz. İkinci turun sonu, üçüncü turun başında ilk viraja doğru gelirken Saint David'i geride bırakarak en turu kaydettik. George Russell en turu kaydetti. Bir ufak bir hatamız oldu bu arada, duvara temas ediyorduk az kalsın.
Russell has just put up the fastest lap of the race so far.
Russell en turu kaydetti ve gördüğünüz üzere 5. tura geldiğimizde aracımız yavaş yavaş tempo kaybetmeye başladı. Yani bir kayıp vitesi bulamadım ama tahminim yaşadığımız problem vites geçişlerinde bir güç kaybına sebebiyet veriyor ve aracın özellikle bakın ilk sektördeki farkın nasıl kapanacağını izleyin şimdi. Gerçekten genel olarak güç aktarma organlarında bir problem mevcut. Yani çok ciddi bir performans düşüşünü görebiliyorum. Ben şu anda gözle görülür bir hassasiyet var. Viraj giriş çıkışlarında da bir performans düşüklüğü mevcut ve bakın ilk sektörde 0.8 saniye kaybettik. Turun başına kıyasla ufak da bir temas ettik bu arada.
Okay, we're monitoring some wear on the internal combustion engine.
Evet, motordaki aşınmayı söylüyor.
Be aware that we're going to start to see a loss of power.
Temaslarından bir hasarımız var mı diye bakıyorum.
Systems all looking good.
Hayır, bir hasarımız yok.
Head down.
Ama gördüğünüz üzere maalesef ki yani normal motor aşınması bizim için bir problem değildi. İkinci turun sonuna gelirken 3 saniye farkla geldik hatırlarsanız. Ama şu anda artık bakın ilk sektör bizi çok zorluyordu ve 0.7 saniye arkamızda geldi George Russell pit aralığına ve 15. turu beklemek istemedim burada. Belki bir undercut yeriz diye ve o undercut'ı ben atmak istedim. Çünkü motorda bir güç kaybı var. Lastikler bitti. Yani Russell arkamızda geliyor. Arkada bir tren oluştu.
Görüyorsunuz şu anda Russell, Verstappen, 2 Ferrari. McLaren'ler erken pitlemişti.
All right, let's go. Come on.
Kendileri şu an trafikte.
That was a fantastic stop.
Önlerinde çıkmamızı umuyorum.
Faster than we were expecting.
Bir Racing Bulls aracı geliyor.
Up to speed now.
Şu anda Ollie Bearman bizi geride bıraktı.
Let's get some heat into those tyres.
Haas'la birlikte, Racing Bulls'la birlikte, düzeltiyorum, Kick Sauber, çok özür dilerim arkadaşlar. Renkler bir an için karıştı. Ve burada Hülkenberg'in önünde çıkmayı başardık. Evet, yani arızamız devam ediyor. Onu söyleyebilirim. Yani erken pite girdik. Tahminimce erken pit bize lastik avantajıyla birlikte en azından bir tempo getirecektir. Şu an öne açılan Russell'la Verstappen'in nasıl bir tempo tutturacağını bilmiyorum ama bizim burada çok fazla süre kaybetmeden hemen önümüzü açıp lastik performansı varken hemen en azından o undercut'ı, yani en azından overcut'la geriye düşme riskinden kurtulmamız gerekiyor. Çünkü araçta çok ciddi bir performans düşüşü söz konusu. Yani motor aşınması problem yaratır mı dedik, yaratmaz dedik ama bu yaşanılan vites kutusu problemi, güç aktarma organlarındaki problem oyunda çok ciddi bir performans düşüşüne yol açtı araçlara maalesef ki. Bunu yönetmeye çalışacağız bakalım. Yarışçı kalmadığımız sürece sıkıntı yok.
Zak is in the pits. Zak is in the pits.
Bakalım pist üzerindeki liderliği alabilecek miyiz? Hala şu anda ön tarafta pite girmeyen bir Ferrari mevcut. Russell ve Verstappen arkamızda çıktılar pitlerden sonra. Onların turu sonunda. Şu anda tek bir pite girmeyen Ferrari'yi görüyorum. Kendisi de pitini yaptıktan sonra yarışı liderliğini alacağız ve bakalım Verstappen'le Russell'a karşı farkımız nasıl olacak? Bir de ikinci pitlere kadar acaba o farkı koruyabilecek miyiz? Şu anda Hadjar'ı resmen omuza ata ata pite yolladık arkadaşlar ve start finish üstüne çıkışımızı yapıyoruz ve liderliği aldık. Ama liderliği aldıktan sonra Max Verstappen pitlerde özellikle Russell'ı geride bırakmış ve burada arkamıza gelmeyi başardı Max Verstappen. Şu anda biz yaklaşık bir 5-6 tur daha yolda kalmayı düşünüyoruz. Max Verstappen sert lastikleri geçiş yapmış. Buradaki yapay zekanın çoğu aynı tercihde bulunmuş. Biz iki tane orta hamur kullanmayı tercih ettik burada. 13. turda pitlemiştik. Erken de pit aslında sert lastikler için ama maalesef ki undercut ve overcut riskleri göze alamazdık. Trafikte en azından vakit kaybetmemek adına. Bu arada bakın Max Verstappen ne kadar süratli geldi. Yani Monaco olmasa yanımızdan gelip gidecek Max Verstappen. O kadar büyük bir güç avantajı mevcut şu anda motorda. Yani resmen 2018'de Daniel Ricciardo'nun GP2 gücüne düşen motoruyla kazandığı zafer gibi şu anda biz de aynı şekilde zorlana zorlana, sürüne sürüne devam ediyoruz ve lider bir şekilde pite girdik. Bir kez daha son pitimizi yapacağız bakalım. Şu gelen grubu görüyorsunuz şu anda alt tarafta. Onların önünde çıkarsak bizim için çok çok makul olacak. Max Verstappen'in önü açıldı. Temposu ne kadar yükselecek bilmiyorum. Onu da öğreneceğiz. Şimdi Hata Speed'e ihtiyacımız var. Hata Speed'de içeriden ayrılıyoruz.
Okay, let's go now. Come on.
Ocon geliyor şu anda, kendisi bizi geride bıraktı.
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice Stop time. We're happy with that one.
Arkadan Gasly ve bir Aston Martin Alonso geliyor.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
İkisinin önünde çıkmayı başardık. Önümüz açık, bizim için çok kritik. Max Verstappen birkaç tur daha devam edecektir büyük ihtimal pite girmeden. <clears throat> Bu arada Max Verstappen demişken bu hafta sonu videosuz kalmanızın sebebi arkadaşlar Abu Dhabi Grand Prix'sine odaklanmak istememdi. Oturdum ben de odaklandım. Hani çok fazla bir şey oyun oynayıp şey yapmak istemedim. Hafta sonu takip ettim. Max Verstappen 2 puanla şampiyonluğu kaybetti. Lando Norris şampiyonluğu kazandı. Yani kendisiyle alakalı düşüncelerimi çok bahsettim. McLaren takımı, Norris, Piastri üçlüsü, papaya kuralları çok hoşnut olmadığı bir şeydi. Verstappen'in şampiyon olmasını istiyordum aslında ama maalesef ki bu gerçekleşmedi. 2 puanla şampiyonluğu kaybetti. Yayınlarda biz bunları çok çok konuşuyoruz arkadaşlar. Hepinizi yayınlara bekliyorum bu arada. Co-op kariyerimiz de devam edecek. Son videoyu düzeltiyorum. Son yayına gelenler varsa oyunla alakalı ufak bir sıkıntı oldu. Onur kısmında onu çözmeye çalışıyoruz. Çözebilirsek yine zaten yayınlar yapacağız da hani co-op'a devam edeceğiz yani onu söyleyeyim. Bölümleri hazırlıyorum. Yine bu bölümden sonra olur. Birkaç video sonra olur. Büyük ihtimal onu da ayarlarım. Biraz editlemesi uzun sürüyor arkadaşlar. O yüzden kusuruma bakmayın. Şu anda da bakın 32'de tur Verstappen pitini yaptı. Tekrardan bizi yakaladı ki motordaki arıza devam ediyor ama Allah'tan Monaco gibi pistteyiz. Yani gerçekten herhangi başka pist olsa şu an bizim puan potasında kalacak mecalimiz yok. Yani öyle söyleyeyim sizlere. Puan potasında kalabilecek bir mecalimiz yok. Öyle veya böyle şu anda yerimizi korumayı başardık. 36. turun sonuna 37. turun başına gelinirken arkamızda bir DRS treni mevcut şu anda. Max Verstappen, 2 Ferrari, Russell ve arkadan gelen 2 McLaren. Ki McLaren'ler biraz uzaktaydı geride başladıkları için yarışa. Onlar çok trafikte kaldılar. Biz de şu anda Max Verstappen'i arkamızda tutmaya devam ediyoruz. Pole'ü aldık. Yarış galibiyetine dönüştürmek istiyoruz. Verstappen sıra kaybetmişti. Russell büyük ihtimal bir problem yaşadı veya pitlerde problem oldu kendisi adına. Geriye düştü Max Verstappen'e. Şu an için maksimum olan elimizdeki maksimum puanı kapatmaya çalışacağız. 7 puan fark yapmaya çalışacağız.
Good news, it looks like the fault's been fixed. Let's go.
Ve evet, Mark'tan haber geldi. Yarışın bitimine 2 tur kala problemin çözüldüğünü söyledi bizlere Mark şu anda ki anlık olarak bakın hemen anlık olarak motordaki yüksek torklanmayı ve çekişlerdeki gücü anlık bir şekilde farkını hemen hissettim sürerken. Ve bakın bir anda düzlüğe 1 saniye farkla çıktık. Normalde buraya 0.5 saniyeyle geliyorduk. 2 viraja 0.5 saniye aldık Max Verstappen'e karşı. Bakalım yarışı sonuna kadar bizi önde bırakacak tempoyu sağlarsa yeterli bizim için. Yani yarış bitti. Gerçekten sağ olun. Yani takıma çok teşekkür ediyorum. Bütün yarış boyunca eziyet çektik burada. Farklı stratejiler yaptık. Zora girdik. Ama problem son iki tur kala çözüldü ve artık son tura giriş yapıyoruz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Son tura giriş yapıyoruz ve fark 1.4 saniyeye çıktı. Bakın bitik lastiklerle olmamıza rağmen gerçekten yaşadığımız problem bize GP2 motoruyla yarışıyormuşuz gibi resmen muamele çektirdi ve aynı 2018'de Daniel Ricciardo'nun kazandığı gibi biz de şu anda galibiyete doğru ilerliyoruz.
Final lap, final lap. Push, push.
Son iki turda çözülen motor arızasının ardından Artık Monaco'da yapmamız gereken tek şey son iki sektör boyunca aracı duvarlardan uzak tutmak. Arada temaslar ettim. İlk set, yani düzeltiyorum, yeni set dönememe rağmen ilk seferim bu. Gerçekten sorun yaşayabileceğimi düşünmüştüm ama nispeten daha iyiydi yani gerçekten önceki seferlere göre çok fazla da sıkıntı yaşamadım. Duvarlar temaslarımız oldu ama tabii ki de hasar almadığımız müddetçe problem olmadı. Hatırlarsanız bazı kariyerlerde çok sıkıntılı yarışlarımız var burada. Ama burada motor arızası bizi çok zorladı nispeten her şeye rağmen. O yüzden stratejiyi iyi yönettik, iki pit stop'u iyi yönettik, motor arızasını çok iyi yönettik ve artık önümüzde son sektör kaldı. Tabağı artık son kez geride bırakacağız. Tabak virajını işte şu anda geride bırakıyoruz. Son sektöre giriş yapıyoruz. Havuz kısmını geride bırakıyoruz. Artık Laraskas ve Anthony Lewis'i geride bırakıp Jan Hopman'le birlikte kariyerimize bir zafer daha ekleyeceğiz. Max Verstappen'le puan farkını 7 puan daha indirmek üzere son virajı son kez geride bırakıyoruz. Bu sorunlu Grand Prix'si Monaco'yu kazanmayı başarıyoruz.
Okay, clear.
Yani bizim için bir avantaj olan Monaco Grand Prix'sini öyle veya böyle kazanmayı başarıyoruz gördüğünüz üzere.
Oh, you worked hard for that one. Congratulations. Well done.
Jan Hopman'le birlikte zafer bizim. Biraz uzaktayız Max Verstappen'e karşı ama puan farkını elimizden geldiğince indirmeye çalışacağız. Özellikle Imola, yani hafta sonu çok bahsetmedim videonun başından itibaren fark ettiyseniz, yani hatırlamak, anmak bile istemedim. Yani gerçekten kendi hatamızla giden bir yarış oldu Imola Grand Prix'si bizim için ve maalesef ki yani o yarışın ardından dönülebilecek en iyi şekilde dönmeyi başardık ki sorunlar bitmiyor bakın. Yani sorunlar bitmiyor. Bitmemesine rağmen
A great display of dominance today, Crofty, by this driver.
gerçekten iyi bir performans ortaya koymayı başardık ve galibiyeti takımımıza getiriyoruz Jan Hopman'le birlikte.
They led from lights out to the flag at the end, led every lap of the race.
Bakalım şampiyonluk için artık araç gelişiyor.
Brilliant stuff by them, and excited to see what more they can do in future races.
Hala en kötü aracız bu arada. Yani gelişim marjını görüyorsanız ben videonun başında gösterirken gerçekten hala en kötü takımız.
Here comes your top three making their way down to the podium for what can only be described as a fantastic day for Formula One.
Ona rağmen iyi bir mücadele koyduğumuzu düşünüyorum ortaya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Puan farkına beraber bakıp oradan videoyu kapatacağız. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi videoların devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayalım. Hala kanala abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonundan abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Katıl butonumuz da aktif tabii ki de. Oradan da daha fazla destekte bulunabilirsiniz. Yayınlarımız dediğim gibi devam edecek. Onur'la konuşalım.
Well, that was certainly an exciting weekend of Formula One.
Büyük ihtimal Co-op'tan bir bölüm daha devam edeceğiz. Deneyeceğiz en azından problemi çözmeyi.
Be sure to join us for more exciting Formula One action very soon.
Umarım sıkıntı olmaz. Onun dışında yine farklı fikirlerimiz mevcut. Puan farkına bakıp oradan videomuzu kapatalım arkadaşlar. Yarışta Sullivan 21. sırada olmuş, yeni motora geçmesine rağmen kendisini tebrik ediyoruz. Alonso'nun sadece DNF ile birlikte 56 puan geride. Charles Leclerc 70 puan gerideyiz. Jan Opel'le birlikte sezonun henüz başı 104 puan farktan dönen bir Max Verstappen vardı gerçekte. Maalesef 2 puanla şampiyonluğu kaybetti. Bakalım biz 70 puandan dönüp şampiyon olmak istiyoruz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Formula 1 ile kalın. Bay bay.